Diyarbakır Bağlar'da kaybolduktan 19 gün sonra cansız bedeni dereye gizlenmiş olarak bulunan Narin Güran soruşturması devam ediyor. Arkadaşlar, Narin'i öldürenler belli. Narin'i öldürenler tüm delilleri bakın nasıl yok etmişler. Narin'in olayını neden kapatmaya çalıştılar? Gelin hep birlikte sırayla bir göz atalım. Videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Narin Güran'ın katledilmesine ilişkin soruşturma devam ediyor. Küçük çocuğun öldürülmesinin üstünden günler geçti ancak hala Narin'i kim öldürdü sorusuna bir yanıt bulunamadı. Katili bulmak için gözler Adli Tıp Kurumu'na çevrilmişti. Narin'in cansız bedeninden alınan 90 bir farklı numunenin incelemesi adli tıpta tamamlandı. Ancak sonuç yine hayal kırıklığı oldu. Narin Güran, Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinden kaybolmuş ve arama çalışmalarının 19 gününde de cansız bedeni bulunmuştu. Narin'in ölümü tüm Türkiye'yi yasa boğarken bir yandan da Adli Tıp Kurumu'ndan çıkacak sonuç bekleniyordu. Narin'in cansız bedeninden alınan 90 bir örnek incelendi. Ancak yapılan incelemelerde herhangi bir farklı DNA ya da doku bulunamadı. Günlerdir ekipler Narin'in katili kim sorusuna yanıt bulmaya çalışıyor. Ancak Adli Tıp Kurumu'ndan gelen sonuçlarda da katile ait herhangi bir iz bulunamadı. Bütün araştırmalara rağmen hala Narin'in katiline dair herhangi bir iz bulunamaması ise cinayetin planlı ve profesyonel bir şekilde işlendiğini de gözler önüne serdi. Dostlarım, aslında Narin'in cinayeti sosyal medyada çıkan itiraflara göre katilin kim olduğu, kimler olduğu belli. Başka güçler Narin cinayetini kapatmaya çalışıyor. Hatırlıyorsanız benzinlikte itirafçı Narin'in bedenini Salim Güran'ın arabasında gördüğünü söylemişti. Hatta benzinlikte bir başka adam da Narin'i cesedini arabada gördüğünü söylemişti. Hatta paylaşmıştı. Son paylaşımında ise Güran ailesi tarafından ölümle tehdit edildiğini, eğer ölürsem sebebi Güran ailesi olduğunu söylemişti. Narin'in annesi ise bu olaydan sıyırmak için oğlu Enes ile köpek olayını bile itiraf etmişti. Yav katilin kim olduğu belli değil mi? Bu kadar tanık, itirafçı, hatta ismini vermeyip köyden birkaç kişi daha da aynı şeyi söylemişti. Yani hala arkadaşım katil bunlar diye neden açıklanmıyor? Katilin kim olduğunu tüm Türkiye biliyor. Narin büyük ihtimalle yasak aşk kurbanı gitti ya da abisinin pis şeylerine alet olduğu için öldürüldü. Narin'i kim öldürdüyse öldürdü ama Güran ailesi el birliğiyle katili koruduğu için Güran ailesi hepsi katil sayılmış olmuyor mu? Yav bu kadar iddialar ortaya atıldı, gizli itirafçı, Nevzat'ın itirafı vesaire, hala aileden kimseden ses çıkmıyor, herkes birbirini koruyor.
En son çıkan paylaşımda Ali Güran diye birisi bakın söylemişti. Sosyal medyadan Narin'in kuzeni olduğunu söyleyen ve ismi de Ali Güran olan bir kişi önemli paylaşımlarda bulundu. Cumhurbaşkanına seslendiğini belirten Ali Güran, sizin bilmediğiniz şeyler var. Narin'in kuzeniyim. Ağzımızı açsak bizi öldürecekler köyde, yeter artık yeter. Tek tek açıklayacağım ifadelerini kullandı. Olay gecesinde köyde kimsenin dışarıya çıkmasına izin vermediklerini belirten Ali Güran, o gece milletvekili Galip Ensarioğlu ile defalarca kez görüşme yapıldığını iddia etti. Galip Ensarioğlu'nun bu cinayeti kapatacağını söylediğini ve yüklü miktarda para istediğini de iddia eden Ali Güran, aynı zamanda arazi talebinde de bulunduğunu öne sürdü. Narin'in kuzeni olduğunu öne süren Ali Güran, köyde yaşadığını belirterek her an öldürülebilir mi ifadelerini kullandı. Nokta olayı kapattıran ve köyü susturan kişinin Galip Ensarioğlu olduğunu iddia eden Ali Güran Cumhurbaşkanı Erdoğan'a lütfen gözaltına alın çağrısında bulundu. Alın işte Narin'in cinayetini kim kapatmaya çalışıyormuş, eğer bu iddia doğruysa. Bana göre delillerde, DNA'da her şeyde ortaya çıktı. Ama büyük güçler Güran ailesini koruyor. Arkadaşlar sadece itirafçılara kalsa bile katiller belli olurdu. Eğer herhangi bir delil bulunmazsa 3-5 aya serbest kalacaklar. Bilemedin 1-2 yıl yatsın çıkarlar. Allah bu kızın katilini koruyan herkesin belasını versin diliyorum. Narin Güran'ın tutuklu amcası Salim Güran hakkında önemli bir gelişme yaşandı. Salim Güran, T tipi cezaevindeki hücresinden yüksek güvenlikli bir hücreye alındı. TV100 muhabiri Canan Altıntaş'ın aktardığına göre Salim Güran önceden tekli hücrede kalırken dün gece itibarıyla aynı kampüs içinde yüksek güvenlikli izole bir hücreye yerleştirildi. Bu yeni hücrede televizyon bulunmamakta ve akrabalarıyla görüşmesine izin verilmemekte. Soruşturma tamamlanıncaya kadar Salim Güran'ın tutukluluk durumu bu şekilde devam edecek. Diğer tutuklu isimler arasında anne Yüksel Güran ve abi Enes Güran da bulunuyor. Bu isimlerin de tekli hücrelerde tutulduğu ve birbirleriyle ya da akrabalarıyla görüşmelerinin yasaklandığı bildirildi. Halk TV'den Ferit Demir'in haberindeki iddialara göre, güvenlik birimlerinin yaptığı çalışmalar sonucunda Güran ailesi üyeleri jandarmanın ortam dinlemesi yaptığı bilgisini aldı. Bu bilginin kim tarafından sızdırıldığı araştırılırken, Güran ailesi erkeklerinin katıldığı en az 7 ayrı aile meclisi toplantısının yapıldığı tespit edildi. Bu toplantılar kimi zaman açık alanda, kimi zaman da kapalı alanda düzenlendi.
Toplantıda konuşulanların ortam dinlemesi sayesinden dışarı sızmaması için yüksek sesli müzik açarak önlem alınmaya çalışıldı. Güran ailesi üyelerinin amca Salim Güran'ın birçok kez verdiği talimatlarla hareket ettiği de elde edilen bir diğer bilgi. Narin'in katledildiği baba evinde birçok halı, koltuk örtüsü, yolluk ve masa örtüleriyle birlikte anne Yüksel Güran'ın kıyafetlerinin çamaşır makinesinde yıkandığı, yine evdeki halıların en az 2 kez yıkandığı belirlendi. Yıkama işlerini yenge Hediye Güran'ın organize ettiği ve Narin'in cansız bedeninin evden çıkarılması sonrası Salim Güran'ın talimatıyla yengeler Hediye Güran, Maşallah Güran ile anne Yüksel Güran'ın halıları ve birçok örtüyü de yıkadıkları tespit edildi. Anne Yüksel Güran'ın evde bulunan çamaşır makinesine kapasitesinin üzerinde yıkanacak örtü ve kıyafet koyduğu için aşırı yüklenmeden dolayı çamaşır makinesinin arızalandığı, bunun üzerine yıkanması gereken örtü ve kıyafetlerin Hediye Güran'ın evine götürülerek burada yıkandığı tespit edildi. Özellikle evin giriş kapısında yer alan geniş araholün ve Narin'in katledildiği odadaki bütün örtülerin yıkandığı belirlendi. Yerlerin de defalarca silindiği çamaşır suyu kullanıldığı belirtiliyor. Bütün aile üyelerinin, özellikle Hediye Güran, Maşallah Güran ile Yüksel Güran'ın 21 Ağustos günü en az 2 kez banyo yaptıkları, yine Salim Güran'ın uzun bir süre banyo yaptığı ve aracını kapı önünde yıkadığı da tespit edildi. Narin'in saat 15.15'te eve geldikten hemen sonra katledildiği belirlendi. Narin'in cansız bedeninin ev dışına çıkarılmasından sonra amca Salim Güran'ın saatlerce yakın çevresi ve aile büyükleriyle telefon görüşmeleri yaptığı belirlendi. Amca Güran bu görüşmelerin tamamına yakınını WhatsApp üzerinden yaptı. Amca Güran'ın söz konusu görüşmelerde delillerin ortaya çıkarılmaması için yardım aldığı anlaşıldı.